Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yine yeni bir Raid Shadow Legends Türkçe videosuyla karşınızdayım. Bu videomda yapmış olduğumuz hesap çekilişlerinin sonuçlarını belirleyeceğiz. Kazanan arkadaşlarımıza yeni hesaplar hediye edeceğiz. Toplamda 5 tane kazanan olacak bu çekilişimizde. Arkadaşlar bildiğiniz gibi füzyon yarın başlayacak. Yani siz bu videoyu izlediğiniz sıra başlamış olacak ve tam zamanında hesapları vermiş olacağız yeni sahiplerine. Yani bu ne demek oluyor? Füzyonu yeni hesaplarında yapabilme şansı olacak arkadaşlarımızın. Çünkü hesaplarımızda bayağı enerji de var, yani enerjiden yana sıkıntıları olmayacak. Ve füzyonla birlikte bazı etkinlikler de gelecek. Ondan da hızlı bir şekilde bahsedeyim. Discord'dan filan duyurusunu yaptım da yine videodan da bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar birinci etkinliğimiz yine yarın, yani sizin videoyu izlediğiniz sıra başlamış olacak zaten de 16 Aralık Perşembe günü 1-2 süper baskın etkinliği gelecek. Süper baskın etkinliğinden bahsedelim de. Süper baskın etkinliği yani 16 Aralık Perşembe günü ilk olarak Buz Golemi Tepesi'ne geliyor. Arkadaşlar Buz Golemi Tepesi'nde yani bizim şimdi süper baskın etkinliğindeki kastımız şöyle göstereyim ben sizlere. 20. bölümden bahsedelim. Bu tüm bölümler için geçerli. Burada 16 enerji verirken süper baskını aktif ettiğinizde 32 enerji verirken 2 tane kalıntı düşüreceksiniz. Yani 1.20'de 2 kat enerjiye 2 tane kalıntı düşürmüş olacaksınız. Güzel bir etkinlik. Özellikle bunu füzyonla birlikte getiriyorlar ya, çok daha güzel. Füzyon puanlarını toplamanız çok daha kısa sürelerde toplayabiliyorsunuz yani o füzyon puanlarını. O yüzden güzel yani. Aynı zamanda az zamanda çok güzel kalıntılarda düşürme şansınız var. İkinci etkinliğimiz ise 19 Aralık Pazar günü Örümcek Yuvası'nda yine süper baskın etkinliği olacak. Üçüncü etkinliğimiz ise arkadaşlar 23 Aralık Perşembe günü de Ejderha Yuvası'nda süper baskın etkinliği aktif olacak. Ve son olarak da 26 Aralık Pazar günü de Ateş Şövalyesi'ndeki süper baskın etkinliği aktif olacak. Bu etkinlikler toplamda 72 saat, yani 3 gün sürecek arkadaşlar. 3 gün aralıklarla sürecek ve bitecek. Bunu tam füzyonla denk getirdiler ya, o yüzden güzel oldu. Zaten genelde parçalar etkinlikleri ve füzyon etkinliklerinde bu tarz süper baskın etkinlikleri yapıyorlar. Bundan dolayı da etkinlik puanlarında çok daha kısa zamanlarda o etkinlik puanını kasmış oluyoruz. Arkadaşlar füzyon hakkındaki görüşlerimi zaten füzyon kahramanını incelediğim videomda söylemiştim. Kesinlikle kaçırmayacağımı, füzyonu yapmaya uğraşacağımı, hatta yapacağımı söylemiştim ve sizlerin de kesinlikle bu füzyonu kaçırmamanız gerektiğini üstüne bastıra bastıra tekrar tekrar söylemiştim arkadaşlar. Şimdi yeni füzyon kahramanıyla birlikte oyuna yepyeni kahramanlar da dahil oldu. O kahramanları da inceleyeceğiz arkadaşlar. Bundan sonraki videomda muhtemelen o kahramanları incelediğim video olur. O yüzden bildirimlerinizi açık tutmaya devam edin. Çünkü işe yarar kahramanlar var işlerinde. Bugün yani bu hesapları çok hızlı bir şekilde sahiplerine ulaştırmak istiyorum. Çünkü füzyon başladı ve haliyle füzyon kasmaya, füzyondaki nadir kahramanları yakalamaya falan uğraşacaksınız. O yüzden yeni hesaplarınızda uğraşın. Şimdi hızlı bir şekilde çekilişimize geçiyoruz.
Her zaman olduğu gibi yine commentpicker.com web sitesine girdim. Videomuzun linkini yapıştırdım ve yorumları filtrele dedim. Bakalım kaç tane geçerli yorum alacak. Arkadaşlar herhalde Türkiye'de yani commentpicker.com web sitesini en çok ben kullanıyorum. Haftada banko bir kere giriyorum. Ayda daha cevher paketi çekilişi için giriyorum. Daha ne gireyim yani, değil mi? <laughs> Sizlere güzel hesaplar vermeye çalışıyorum. Özellikle oyuna yeni başlayan arkadaşlarımız, birçok kişi hesabı kötü olduğu için oyunu maalesef bırakıyor. Yani az da olsa bunun önüne geçebilmek için oyunu oynayan eski arkadaşlarımızdan referans hesapları veya ikinci hesaplarını falan topluyorum. Sizlere çekilişlerle veriyorum. Şunu da tekrar söylemek istiyorum sizlere arkadaşlar, çıkmazsa hiç üzülmeyin. Çünkü bu çekilişleri, hesap çekilişlerini haftalık olarak kanalımda göreceksiniz. Muhtemelen 5 veya 6 günün sonunda yine 5 tane hesapla, çok güzel hesaplarla çekiliş yapacağım ve muhtemelen bu hafta da yine hesap video ortasında bir tane hesap hediye etmeyi düşünüyorum. Bildiğiniz gibi o şekilde de hesaplar hediye edebiliyorum, çekilişsiz bir şekilde. O yüzden bildirimlerinizi açık tutmaya devam edin yani. İlla ki bir şeyler kazanırsınız arkadaşlar. Benim kanalımda yararlı videolar, işte ne bileyim güzel videolar paylaşırken aynı zamanda birçok da çekiliş videosu paylaşıyorum. Evet, şimdi toplam katılım sayısı 436 kişi katılmış. 436 kişi içerisinden 3 kişi kazanacak. Birinci hesap, ikinci hesap ve üçüncü hesabın kazananı 436 kişi içerisinden belirlenecek. Ancak dördüncü ve beşinci hesabı sadece katıl üyelerinden, topluluklar kısmından katılan arkadaşlar arasından belirleyeceğiz. O yüzden arkadaşlar hızlı bir şekilde sizleri de bekletmeden, çünkü füzyon başladı ve yeni hesaplarınızda füzyona başlamak için hızlı bir şekilde de çekilişimizi başlatmak istiyorum. Bakalım bu haftaki birinci hesabımızın sahibi kimmiş? Bu hafta birinci hesabımızın sahibi Kamil B. Kurukoç. Katıldım, herkese bol şans, umarım ihtiyacı olan birine çıkar demiş. Kamil kardeşim sana çıktı. Umarım senin ihtiyacın vardır bu hesaba. Birinci hesabın sahibi oldun. Tebrik ediyorum. Umarım güzel işler yaparsın bu birinci hesapla. Şimdi ikinci hesabın sahibini belirleyeceğiz. Bakalım İkinci hesabımız kime gidecek arkadaşlar? İkinci hesabımız Onur Serin'e gitti. Katıldım Alp abi, kolay gelsin demiş. Teşekkür ediyorum Onur kardeşim. İkinci hesabın sahibi oldum, müjdemi isterim yani. Tebrik ediyorum, güzel bir hesaptı ikinci hesabımız. Şimdi hızlı bir şekilde üçüncü hesabımızı kazanan arkadaşımızı belirliyoruz. Bakalım üçüncü hesap kime gidecek? Üçüncü hesabımızın sahibi Selahattin Karabacak. Yorum yerine katılım yazayım bari, katıldım yazayım bari demek istemiş.
Selahattin kardeşim katıldım yazdığın için de 3. hesabın sahibi oldun. Tebrik ediyorum seni de. Arkadaşlar çıkmadıysa hiç üzülmeyin. Söylemiş olduğum gibi 5-6 gün içerisinde yine çok güzel ama çok güzel hesaplarla 5 tane yine hesap koyacağız. Çekiliş yapacağız. O yüzden bildirimlerinizi açık tutmaya devam edin. Bu arada kazanan arkadaşlar açıklamalar bölümünde bulunan Discord veya Instagram adresimden bana ulaşmazlarsa eğer 24 saat bekledikten sonra rastgele Discord'dan arkadaşlarımıza bu hesapları hediye olarak vereceğim. O yüzden umarım inşallah bildirimlerini açmışlardır. Arkadaşlar benim kanalımda abone olmaktan çok daha önemli bildirimlerinizi açmak. Yani bu sizin yararınıza oluyor. Bildirim açmak sizin yararınıza, abone olmak ise bana bir destek oluyor. O yüzden bildirimlerinizi açın. Şimdi hızlı bir şekilde katıl üyelerinin de çekilişini yapalım. Sonra videomuzu sonlandıralım. Evet arkadaşlar, onlinecekilişyap.com'a girdim ve katıl üyelerinden topluluklar kısmından yazan arkadaşlarımızın tamamının buraya ismini tek tek yazdım. 5. hesap için katılanlar olmuş ayrıyetten, onları belirttim. 5. hesap çıkarsa vereceğiz. 6. hesap çıkarsa tekrar çekiliş yapacağız o arkadaşlara. Böyle yavaş yavaş geçiyorum. Sizler de isimlerinize bakabilirsiniz buradan. Evet arkadaşlar, hepinize bu arada çok teşekkür ediyorum yapmış olduğunuz destekten dolayı. Çok teşekkür ediyorum ve devamlı olarak da bunun karşılığı olarak sizlere ayrıcalıklar yapmaya devam edeceğim arkadaşlar. Hem cevher çekilişlerinde olsun, hesap çekilişlerinde olsun, zaman zaman katıl üyelerine özel video ortalarında hesaplarda hediye edebileceğim. Evet arkadaşlar, isimleri yazdım ve toplamda 2 tane kazanan olacak. Birincisi yani üstteki isim 5. hesabı alırken onun altındaki isim, pardon üstteki isim 4. hesabı alırken onun altındaki isim ise 5. hesabın sahibi olacak. O yüzden hızlı bir şekilde çekilişi başlatıyorum. Bakalım bu haftaki katıl üyelerine özel hesaplarımız kimlere gidecek? Evet, şöyle altlara doğru iniyorum. 4. hesabımızın sahibi Dasi Duke diye arkadaşımız 4. hesabın sahibi oldu. 5. hesap ise Selman Kaymaz'a gitti. İki arkadaşımızı da tebrik ediyorum. Çok güzel hesaplar vardı bu hafta. Çok güzel hesapların sahipleri oldular. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bu kazanan arkadaşlarımız da açıklamalar bölümünde bulunan Discord ve Instagram adresimden yine 24 saat geçerlilik süresi var. 24 saat içerisinde bana ulaşmaları gerekiyor. Ulaşmazlarsa eğer yine Discord grubumdaki özel üyelerin erişebildiği odada özel üyelere rastgele hediye olarak vereceğim arkadaşlar. Umarım bu arkadaşlar da bildirimlerini açmışlardır. Evet, videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki haftaki çekilişimizde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.